Merhaba, ben Adnan Erdinç. Bugün sizlere Ebru ile ilgili çok güzel teknikler göstermek istiyoruz. Bunu sizlere Pebeo'nun Marbling Ebru boyalarıyla göstermek istiyorum. Ama her şeyden önce Ebru kelimesi nereden gelmiş kısaca bahsetmekte yarar görüyorum. Ebru kelimesi eskiden Çağatayca'da ebre yani damarlı, hareli anlamına gelen ve sonradan İpek yoluyla İran'a gelip orada abra yani su yüzü olarak adlandırılan Ebru, Osman Anadolu'ya Osmanlılarla beraber geçerek Ebru adını almıştır. Abdülaziz zamanında Üsküdar Özbekler Tekkesi'nde bu Ebru daha bir özellik kazanmış ve oradan çok değerli Ebrucular yetişmiştir. Ebru'nun tarihçesinden bahsettikten sonra dilerseniz hep birlikte Ebru uygulamasına geçebiliriz.